Merhabalar, bugün sizlere kıymetli bir takipçimin önerisiyle okuduğum ve etkileyici bilgiler edindiğim Tom Standage'ın Altı Bardakta Dünya Tarihi isimli eserinden bahsedeceğim. Eserde insanlığın yerleşik hayata geçtiği dönemden günümüze kadar yaşayan belli toplumların ürettikleri ve bir tüketim alışkanlığı edindikleri içeceklerin dolaylı yollarla da olsa şaşırtıcı bir şekilde tüm dünyayı etkileyecek nasıl ilginç dönüşümlere sebep oldukları keyifli bir dille anlatılıyor. Yazar sırasıyla tarım devrimiyle biranın, Antik Yunan ve Roma döneminde şarabın, sömürgecilik faaliyetleriyle damıtık içkilerin, aydınlanma çağı ile kahvenin, İngiliz yayılmacılığı ile benim de müptelası olduğum çayın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güçlenmesiyle kolanın yarattığı ve bu altı içeceğin hem bu toplumlarda hem de daha büyük ölçekte sebep oldukları sosyolojik dönüşümlerin izini uygarlık tarihinin akışıyla paralel olarak sürüyor ve kurduğu etkileyici bağ ile bizlere ben hiç bu açıdan bakmamıştım dedirtiyor. Hem bu içeceklerin tarihleri, dünyaya yayılışları hem de temsil ettikleri değerlere dair kıymetli bilgiler edinebileceğiniz bu eseri de değerlendirmelerinizi sunuyor. Bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere diyorum. Bu arada sizin de mutlaka daha fazla kişi okumalı diye düşündüğünüz bir eser varsa lütfen yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.